BİM, yirmi Şubat Cuma, tekstil ürünleri, mutfak malzemeleri, elektrikli aletler, yatay video. Pijama takımı kadın üç yüz elli dokuz lira, pijama takımı erkek üç yüz elli dokuz lira, tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk yüz otuz dokuz lira, çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk yüz yetmiş dokuz lira, yastık alezi membranlı altmış dokuz lira, çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez membranlı iki yüz doksan dokuz lira, tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez membranlı iki yüz yirmi dokuz lira, Koko Paspas Hindistan cevizi lifli üst katman yüz kırk dokuz lira, dijital baskılı halı kaydırmaz tabanlı yüz on dokuz lira, banyo paspas seti ikili tüylü veya kapitoneli iki yüz yetmiş dokuz lira. Namaz elbisesi yandan bağlamalı iki yüz kırk dokuz lira, kadın termak külotlu çorap yüz elli dokuz lira, dikiş seti onlu dikiş iğnesi tablası yirmi iplik makarası doksan beş lira, dikiş ipi ikili beş yüz metre yetmiş dokuz lira, dikiş ipliği beşli seti seksen dokuz lira, dikiş ipi ikili dokuz yüz metre yetmiş dokuz lira, iğneye iplik geçirme aparatı otuz dokuz lira, iğne oyası ipliği yirmi gram on iki lira, seyahat dikiş ipi altmış dokuz lira, desenli mezura kırk dokuz lira, hobi seti yetmiş dokuz lira. Çaydanlık yedi yüz kırk dokuz lira, silikon spatula seti dörtlü elli dokuz lira, silikon ölçülü hamur matı doksan dokuz lira, şekilli silikon çikolata kalıbı çeşitleri otuz beş lira, erzak saklama kabı beş yüz elli mililitre on iki lira, erzak saklama kabı bin iki yüz mililitre yirmi iki lira, erzak saklama kabı bin yedi yüz mililitre yirmi dokuz lira, çok amaçlı organizer çeşitleri otuz beş lira, on ikili yapışkanlı duvar baharatlığı iki yüz yetmiş dokuz lira, kapaklı kulplu sepet on litre yüz on dokuz lira, kapaklı kulplu sepet altı litre yetmiş dokuz lira, kaydırmaz şeffaf raf örtüsü otuz beş lira. Ütü masası kılıfı seksen dokuz lira, telefon tutucu on beş lira, taze tutan renkli saklama kabı kırk dokuz lira, bulaşıklık yüz dokuz lira, iki katlı şampuanlık iki yüz kırk dokuz lira, sensörlü çöp kovası on iki litre beş yüz doksan dokuz lira, çay fincanı seti dörtlü iki yüz on beş sisi iki yüz yetmiş dokuz lira, kelebek kurutmalık yedi yüz on dokuz lira, ütü masası sekiz yüz yetmiş dokuz lira, Chef's Pro Krep tava otuz iki santimetre üç yüz yirmi dokuz lira, Şef sütlük on dört santimetre iki yüz dokuz lira, Bonera tava yirmi sekiz santimetre üç yüz doksan dokuz lira, Bonera tava yirmi dört santimetre üç yüz yirmi dokuz lira, Borcam sufle kabı çeşitleri altmış beş lira, Paşabahçe frigo bölmeli tereyağlık dört yüz seksen cc yüz otuz beş lira. Tereyağı bıçağı altılı yüz kırk beş lira, Odin çay seti yüz yetmiş cc altı kişilik on iki parça üç yüz yirmi dokuz lira, La Valeria su bardağı üçlü dört yüz cc doksan dokuz lira, La Valeria meşrubat bardağı üçlü dört yüz altmış cc yüz dokuz lira, desenli yedi parça çerezlik seti iki yüz doksan dokuz lira, desenli salata tabağı yüz otuz dokuz lira, cam ayaklı tatlı kasesi üçlü iki yüz yetmiş cc yüz otuz dokuz lira, çiçekli borosilikat cam kupa üç yüz mililitre yüz altmış dokuz lira, renkli ayaklı kahve yanı su bardağı üçlü yüz kırk cc yüz otuz dokuz lira, desenli porselen pasta tabağı on dokuz santimetre dörtlü iki yüz kırk dokuz lira.
Rakle desenli meşrubat bardağı beş yüz on mililitre altmış beş lira, patates ezici narenciye sıkacağı iki yüz yirmi dokuz lira, cam gravürlü kase yirmi santimetre yüz dokuz lira, bambu kapaklı cam sıvı sabunluk beş yüz mililitre altmış beş lira. Sunny L E D ışıklı su ısıtıcı kettle beş yüz kırk dokuz lira, Kumtel dijital baskül siyah dört yüz doksan dokuz lira, Fakir halı ve koltuk yıkama makinesi dört bin dokuz yüz doksan lira, Fakir dikey şarjlı süpürge altı bin iki yüz elli lira, Phantom kablolu dikey süpürge bin sekiz yüz doksan lira, Arnica blender set inox bin altı yüz doksan lira, Kumtel beyaz turbo cam ankastre set dokuz bin dokuz yüz lira, Kumtel siyah turbo cam ankastre set dokuz bin beş yüz lira, Philips hibrit tıraş makinesi dokuz yüz doksan dokuz lira, Polosmart ikisi bir arada saç şekillendirici ve düzleştirici dokuz yüz doksan dokuz lira. Polosmart vag maşası yedi yüz doksan dokuz lira, otomatik dönen saç maşası bin iki yüz elli lira, Polosmart erkek kişisel bakım seti üç yüz kırk dokuz lira, Polosmart saç sakal düzeltici beş yüz doksan dokuz lira, sıfır tıraş makinesi beş yüz kırk dokuz lira, Dietsu altmış beş inç televizyon yirmi üç bin dokuz yüz lira, L G elli beş inç televizyon otuz iki bin dört yüz doksan lira, T C L otuz iki inç televizyon sekiz bin dokuz yüz doksan lira, taşınabilir fotoğraf yazıcısı mürekkepsiz baskı teknolojisi üç bin dokuz yüz doksan lira, Casper Via X kırk beş cep telefonu dokuz bin dokuz yüz doksan lira, Casper Via M kırk beş cep telefonu altı bin dokuz yüz doksan lira, Casper Via S kırk tablet dört bin dokuz yüz doksan lira, A N C kablosuz Bluetooth kulaklık sekiz yüz doksan dokuz lira, Polosmart K O K mikrofon beş yüz doksan dokuz lira, Polosmart akıllı duvar priz üç yüz doksan dokuz lira.